Herkese arkadaşlar, ben Babi otuz dört. Bugün sizinle birlikte Minecraft, Minecraft'ta daha doğrusu YouTube'da arkadaşlar Minecraft TikTok videolar çekiyoruz. Evet, çekiyoruz diyorum. İzliyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Bakalım nasılmış. Bu arada ses kıstım. Evet, iskelet arıya buldu. Vurdu. Ve yüz bin tane arı iskelete dalıyor. Ha, bu gerçekse çok güzel olur. Bu gerçekse çok güzel olur ya. Tabii. <laughs> Ben de arılar ona saldırmaz mı diyecektim. Evet, ne yazık ki arılar ona saldırdı. Evet, izleyelim. Neymiş? Hmm. Bir tür dolap mı acaba? Olabilir. Aynen dolap. Evet, nasıl bir dolap çıkacak? Bambu koydu. Aa, çiçek. Aa, çok güzel oldu. Güzel olmuş. İzliyoruz. İllüzyonlu gibi. Ama gerçi bir şey yok. Hop. Ha, bir blokta hasar alırız. Keşke game mode'da girseydi. Hop. Güzel. Ejderha var. Hop. Bekliyor ve ya keşke orada hani böyle tam çarparken değiştirseydi güzel olurdu. Bence güzeldi. Yani fena değil. Bu da arkadaşlar e, bu kanalın ismi Crazy Fox Movies. Açıklama kısmına koyarım belki. Bilmiyorum. Zaten arkadaşlar şu sağ alttan görüyorsunuz. Crazy Fox Movies diye yazıyor. Çok güzel olmuş yani. Ha bu arada <laughs> biz videoda videoyu unutmuşuz. Ha bu koltuk galiba. Evet, bu ne? Bir tür çiçek mi? Suda. Ha şey ya hani bir çiçek olur ya hani nasıl bir çiçekti? Ee, çiçek değil ya, bir tane bitki hani sudan böyle. Bir, ha çok güzel olmuş ha adamın. Bu arada arkadaşlar biz de TikTok videoları çekebiliriz. Daha doğrusu Minecraft TikTok. İzleyelim. Ha bu mod ya arkadaşlar yani. Adamların kendisi bunu yapması mümkün değil. Yani bence de mümkün değil. Yani arkadaşlar bunu mod olarak yapıyorlar. Yani böyle hızlandırılmış olsa anlarım gerçek olduğunu. Ve bunlar arkadaşlar gerçek değil. İzleyelim. Böyle koydu. Sonra Hmm. Oraya şey koydu. Merdiven. Ha, bilgisayar mı yapmış oraya? Ya oraya yanlamasına koysa güzel olurdu. Şuraya şey. Ha. Hani çift yataklı, çift yataklı diyorum. Ee, hani yukarıda yatak olur ya. Ne yapacak şimdi? Koltuk mu masa mı? Koltuk galiba. Ama biraz farklı sanki. Bakalım. Ha, kral koltuğu galiba arkadaşlar anladığım kadarıyla. Bir dakika. Bu ne? Ha, bu ne? Merdiven işte. Ha, daha hani yer tasarrufu olsun diye. Galiba arkadaşlar yani. Yer tasarrufu olsun diye. Bu ne, portal mı yapacak? Aynen. Evet. E, portala birlikte tahtayı da mı yapacak? He, yapı yapı da var. Tamam. Muhteşem. Ya çok güzel oldu ya. Şimdiye kadarkinden en iyisi bu bence. Baksanıza. Ha biz bunu tuğladan yapsak var ya. Hani biz hani evin altına şey yapacağız ya. Hani bir yerimiz var orada bizim. Aşağıda. Hani oraya Nether, Nether portalı odası yapacağız diyelim ya arkadaşlar. Onu şimdi öyle yaparsak çok güzel olur ya. Bu ne? Aa, bunlar gerçek kaktüs mü? Kaktüse böyle durmaz. Bir dakika. Ha bunlar yün, tamam tamam. Arkadaşlar iyi bakarsanız bunlar şey yün arkadaşlar. Tamam, ne yapacak? Evet. Böyle koyuyorsan kesinlikle büyüklüğü. Aynen. Bu arada arkadaşlar orayı niye kesti? Kesin onu koyması iki saat uğraşmıştır. Tamam, end çubuğu koydu. End çubuğu muydu? Öyle herhalde. Tamam, onu da yanlış koymasın. Neyse bakalım. İskelet kafası. Kafatası. Ha, bu ne? Lamba mı? Aa galiba. Yani arkadaşlar öyle yapılar çok güzel oluyor. Ben de böyle hani game mode, game mode'dan değil de hani böyle komutta alabilirim arkadaşlar şey. Öyle eşyalar. Yani elmas kazma falan almayacağım tabii. Onda sorun yok arkadaşlar. Bir dakika bakalım.
Hmm, ne yapıyor? Anlamadım ya. Dolap falan mı? Oraya şey koydu. Ee, ha. Ha şey hani bunlar şuradaki bayrakları kıyafet olarak sayın arkadaşlar. Herhalde dolap falan. Güzelmiş. Geçelim. Ne yapıyorum? Ağaca elma mı koyuyor? <laughs> Elma ağacı yapmış. Mantıklı. Güzel. Ama görünmez çerçeveli yapsa daha güzel olurdu bence. Bu ne? Şey mi? bir nokta on altıdaki hani şey var ya. Olabilir mi? Yok. Anlamadım ya. Hangi blok o? E, bir nokta on altı dersen görünmez çerçeve kullan ya. Tamam, kar koyuyor adam. Evet. Taş koyuyor. Taş duvar pardon. Ha. Hızlı hızlandırdı. Bir dakika. Burayı kapatıyor. Ne yapıyor ya? Ha, bu şey. Ee, hani güneşlenme şeyi yapmış. Güneşlenme şeyi adını unuttum. Oraya ip koymayı unuttu galiba. Tamam. Güzel oldu ya. Hı, fena değil. Pardon. En sonda Super Mario'nun hani bir arkadaşı vardı ya. Onu yapmış. Güzel. Bakalım en sona ne çıkacak. Ha, taş duvar falan koydu. Tamam, ne yapacak? Saman falan var. Anlamadım. Sanki şey gibi ya bu. Kuyu mu? Yok, kuyu olsa saman olmaz ki. Aynen ha. Kovası da yok. Belki sonradan alabilir mi? Bilemiyorum ya. Ya onun yönü ne fark edecek? <laughs> Ama şey olabilir gerçekten. Yani su, ha tamam, kuyu. Doğruymuş arkadaşlar. Çok güzel kuyu ya aslında. Biraz daha büyük yapabilirdi. Hı. Şey koyuyor.
Pistonlarla şey e, zırh askılarını itti. Aşağı indirdi. İtiyor. Kağıt var. Bu ne ya? Bir dakika, anlamadım. Kağıt. <gasps> Yazıcı, printer yaptı arkadaşlar. Muhteşem oldu arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Alkışlıyorum arkadaşlar buradan Crazy Fox Movies'i bunu izliyorsa. Yani çok muhteşem yaptı. Bu arada arkadaşlar tabii bunu anlamaz herhalde. İngiliz filandır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Minecraft TikTok videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.